Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.
Kütahya porselen dekorlu pasta tabağı yirmi santimetre dörtlü set fiyatı yüz otuz lira.
Tekli bebek body geliyor üç, altı, dokuz ve on iki ay için arkadaşlar yüzde yüz pamuk bir ürün, adet fiyatı kırk beş elli. Emsan'dan standlı baharat seti üçlü set arkadaşlar bu ürün, üçlü set fiyatı üç yüz seksen lira. Çizgi gravürlü kepçe ve kaşık altlığı geliyor arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi lira olacak. IceMax'ten musluklu piknik termosu altı litrelik bir ürün, adet fiyatı iki yüz seksen lira. Kot pantolon kadınlar için X-Large bedende, adet fiyatı iki yüz doksan lira.
Polo Smart akım korumalı priz iki yüz seksen lira fiyatı, iki yılda garantili.
Yüz havlusu elliye yetmiş santimetre, yüzde yüz pamuk bir ürün, elli beş lira. Tek fiyat ürünler var arkadaşlar. Farklı çeşitlerde ürünler, adet fiyatı otuz dört elli olacak. Kot pantolon erkekler için X-Large bedende geliyor. Adet fiyatı iki yüz doksan lira. R K S katlanabilir elektrikli bisiklet on dokuz bin lira fiyatı. yirmiye yirmi santimetre ebatlarında metal sepet geliyor. yüz seksen lira fiyatı.
Tek fiyat plastik ürünler. Her bir ürün on altı liralık fiyatı var.
Saplı bölmeli düzenleyici sepet otuz dokuz ellilik fiyatı olacak. Emsan alüminyum ezme karnıyarık tenceresi altı yüz lira fiyatı.
Smart Drone iki yıl garantili bir ürün, bin altı yüz liralık fiyatı var. Çocuk kulaklığı iki yüz elli liralık adet fiyatı olacak. iki yıl garantili bu ürün.
Hisar Optima çelik derin tencere yirmi iki santimetre beş yüz seksen lira. Kumtel beş buçuk litrelik dijital yağsız fritöz iki bin yüz lira. Çerezlik geliyor renkli seçenekleriyle, adet fiyatı yirmi altı elli. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz on beş liralık fiyatı olacak. yüzde yüz pamuk ve farklı renkleri de olan bir ürün. Polo Smart saç düzleştirici iki yıl garantili iki yüz yirmi santigrat dereceye kadar ısınabiliyor arkadaşlar. üç yüz lira fiyatı. Molinella'dan tek kişilik lastikli çarşaf geliyor. yüzde yüz pamuk bir ürün. yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz on liralık fiyatı var. Şef sütlük geliyor. on dört santimetre çapında farklı renkleri mevcut. Yanmaz yapışmaz bir ürün. Adet fiyatı yüz yirmi lira.
S M Comfort'tan kadın terlik otuz yedi ve otuz sekiz numara olacak arkadaşlar. yüz doksan liralık adet fiyatı var. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık yüz seksen liralık fiyatı var bu ürünün. Naturlove'dan bambu sunum ürünleri adet fiyatı yüz kırk lira olacak. Lav markasından Artemis kase on yedi ellilik fiyatı var. Lüks post halı iki yüz yetmiş beş lira. Borosilikat bombeli bardak üç yüz mililitre yetmiş lira fiyatı. Crinkle yastık kılıfı doksan beş lira.
iki litre saklama kabı adet fiyatı kırk lira olacak.
Buzdolabı organizeri şeffaf sepet geliyor, altmış liralık fiyatı var. Süet fon perde üç yüz otuz lira. Şarjlı süpürge dört bin liralık fiyatı var.
Masa saati çeşitleri adet fiyatı yüz seksen lira.
Tekli ayakkabı rampası on yedi elli fiyatı. Kaşmir halıdan yüz yirmiye yüz seksen santimetre büyüklüğünde halı geliyor arkadaşlar. Toz çıkarmaz, yumuşak, tuşe ve kolay temizlenebilen bir ürün, yedi yüz liralık fiyatı var. Balık figürlü fırçalık yüz lira. Relax çelik termos iki yıl garantili, çift duvar yalıtımlı üç yüz dört kalite paslanmaz çelik, iç haznesi ve iki litrelik bir ürün arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var. Motivasyon matarası set olarak geliyor arkadaşlar. İki ürün var. Birisi dokuz yüz mililitre, diğeri de iki bin mililitre kapasiteli. Set fiyatı iki yüz otuz lira. Molinella çift kişilik nevresim seti, nevresimi iki yüze iki yüz yirmi, yastığı da elliye yetmiş santimetre ebatlarında dört yüz yetmiş liralık fiyatı olacak. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf, yüzde yüz pamuk bir ürün, farklı renkleri mevcut, yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında, fiyatı yüz altmış lira. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü sürahi geliyor. bin beş yüz mililitrelik farklı renk seçenekleri de mevcut bir ürünün yetmiş liralık fiyatı var. Benante kızartma tenceresi, kızartma teli ve cam kapağı ile beraber arkadaşlar yirmi iki santimetre çapında bu ürün üç yüz liralık fiyatı olacak. Bistro kapaklı desenli saklama kabı Paşabahçe markasından geliyor. Farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı otuz dört elli. Argesta kadın terlik otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaralarda arkadaşlar, kalın tabanlı bir ürün, yüz otuz beş liralık fiyatı var. Metal saplı silikon uçlu uzun servis maşası adet fiyatı doksan lira olacak bu ürünlerin. dört farklı ürün var arkadaşlar.
Paşabahçe markasından üç yüz C C'lik meşrubat bardağı altılı set arkadaşlar, bu ürün yüz on liralık altılı set fiyatı olacak. Benante desenli çaydanlık geliyor arkadaşlar. Üst kısmı bir nokta bir litre, alt kısmı da iki nokta bir litre kapasiteli, fiyatı beş yüz lira. Molinella'dan yastık kılıfı seti geliyor. İkili set elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı desen seçenekleri mevcut bu ürünün. İkili set fiyatı altmış lira. Tek toka terlik geliyor kadınlar için otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaralarda kalın tabanlı bir ürün, yüz yirmi beş liralık fiyatı var. Kol saati ve bileklik seti kadınlar için farklı çeşitler mevcut arkadaşlar. iki yüz elli lira adet fiyatı. Farklı yumak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renklerde gördüğünüz gibi üçlü ürünler, set fiyatı yetmiş lira olacak. Erkek pijama takımı small, medium, large ve X large bedenlerde yüzde yüz pamuk ürünler iki yüz yirmi beş lira fiyatı. Çift renk kase çeşitleri geliyor. üç litrelik arkadaşlar bu ürünler, adet fiyatı yirmi dokuz elli, farklı renkleri de mevcut. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz yetmiş beş lira olacak fiyatı. Colorina pasta servis seti yedili set arkadaşlar, iki yüz elli liralık fiyatı var. Alpina yuvarlak kek kalıbı ve on ikili muffin kek kalıbı adet fiyatı iki yüz elli lira. Viscon pantolon kadınlar için farklı renkleri mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı yüz elli lira. Çizgi gravürlü kase altı yüz elli C C'lik bir ürün, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı on beş lira. Farklı renklerde yumak geliyor arkadaşlar. Üçlü ürünler bunlar. Üçlü fiyatı elli sekiz lira olacak.
Mikrofonlu hoparlör iki yıl garantili beş watt arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var. Türk kahvesi makinesi Fakir markasından iki yıl garantili dokuz yüz liralık fiyatı var.
Erkek kartlık geliyor. Dört gözlü ve metal mekanizmalı bir ürün, altmış liralık fiyatı var. Çizgi gravürlü salata servis seti, farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün yirmi sekiz liralık adet fiyatı var. Kadın cüzdan geliyor. beş gözlü beş adet kartlık mevcut arkadaşlar. yüz liralık fiyatı var. Okyanus Home çizgi gravürlü kek fanusu, farklı renk seçenekleri mevcut. yüz liralık fiyatı var. El havlusu otuz elli santimetre boyutlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi dört elli.
L G markasından elli inçlik Ultra H D Smart T V iki yıl garantili on yedi bin beş yüz lira.
Bölmeli dikiş kutusu altı litre kapasiteli arkadaşlar, seksen dokuz liralık fiyatı var. Fakir çeyiz paketi dört ürün bir arada dört bin lira fiyatı olacak. Dikdörtgen saklama kabı seti üçlü set fiyatı yirmi dört elli olacak.
Senna altmış beş inç Ultra H D Google T V iki yıl garantili on yedi bin beş yüz lira.
Pijama takımı kadınlar için small, medium, large ve X large bedenlerde geliyor. Farklı renkleri mevcut. Fiyatı üç yüz lira. Molinella tek kişilik baskılı pike yüz altmışa iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz kırk beş lira. Evet, bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.